Bunlar demir kubbe değil. Çünkü demir kubbe e, atışları havada çok şiddetli ses çıkarıyordu ve e, havada e, düşürülme anı e, canlı olarak görebildiğimiz bir durumdu. Buradan gördüğüm uçaklarla müdahale edilmeye çalışılıyor.
Çok sayıda ambulans falan bekletiyor. Onun görüntüleri geçti şu an.
Arkadaşlar Tel Aviv'den de görüntü verebilecek miyiz? Şu anda e, Tel Aviv'de de patlama sesleri geliyor. Evet. Ekranı ikiye böldük. Bir tarafta Ramallah'tan çekilen İsrail'i, bir tarafta da Tel Aviv var. Her iki görüntüde de e, görüyoruz ki e, Amerikalıların, İngilizlerin desteğine rağmen, e, Ürdün'den kalkan uçaklara rağmen e, evet ses.
İşte İsrail Savaş Kabinesi'nin ne söyleyeceği şimdi önemli. Duracak mı?
Bak Biden'ı bekliyoruz. İsrail Savaş Kabinesini bekliyoruz.
Evet.
Bunların ne kadar zayiat bekliyoruz.
Vereceğini bekliyoruz.
Tamam, hani yani şu haliyle hala pek bir şey gözükmüyor.
Netanyahu da istediğini almış gibi görünmüyor eğer şu haliyle dediğiniz gibi Nedret Bey.
Yani İsrail buna karşılık verir ama şeye ihtiyacı yok zaten. Hani <laughs> büyük zarara uğramaya.